Evet, herkese hayırlı geceler. Bugün ah, Anneler Günü. Öncelikle herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Tamam. Yemek getireyim mi?
Arkadaşlar, bugün Fransız Paris bölümündeyiz.
Bana mı?
Ben, Selami abim, Murat abim ve Doktor Ozan bizi Fransız yaptı.
Bana olur.
Bakalım nasıl bir video çıkaracağız.
Bana olur. Bana olur. Bana olur.
Medik oynayacağım ben. Ozan da Medik oynayacak. Selami abim L M G almış.
Oğlum neydi lan?
Murat abim de Taurus.
Ha, harika.
Güzel. Hadi bakalım.
Ben hazırım.
Sen pek Fransızları sevmezsin reis ama.
Vereyim.
<laughs>
Fransızların sadece parfümlerini seviyorum bro.
<laughs>
<laughs> Onun haricinde dediğin gibi Fransa hükümetini...
Göster Emirhan.
Herkese iyi seyirler diyelim.
İyi seyirler arkadaşlar.
Tipik başlangıç. Burada tank var. Bilginiz olsun. Tank var, tank var. Dikkat edin.
Gel.
B'de. B'de misin?
Ya bu map biraz karanlık bir map. Yani şimdi şöyle bir birazcık şeylerden açsak acaba parlaklıktan. Nerede bunun parla? Heh.
Eh be maşallah.
Tamam. Böyle bir tık daha iyi. En azından bu bölümde parlaklık bu ayarda kalsın arkadaşlar. İzleyecek olan kişiler de rahat rahat izlesin.
Adamın sekiz tane kaç tane şey var ama.
Evet. Şimdi hemen işaret verelim. C'de kim var?
Reisim, takım liderisin ama hiç yöneltmiyorsun bizi bak. Yönlendir bizi. Böyle olmuyor bak.
C'yi seçtim bro.
Sen nereye sıkıyorsun?
Bak bakayım.
Biz B'yi aldık reis.
X biri ne kadar? X biri.
Hadi be, mermi değiştirirken geldi ya. Evet. ikiye sıfır. Kötü başlamadık.
Tam ne hadi gidiyoruz mu?
Ya karşımızdaki rakipler de yani iyi rakipler ya.
Ne kadar bak bakayım.
Geleceğim Yasin abi. Eğer çıkmazsan Murat abiymiş o pardon.
Gidiyoruz mu? Neye gidiyoruz?
Abi düştüm ya.
Yemek varsa demek.
Abi adamlar görünmüyor ya.
Ya Ozan içeride, Ozan çok kalabalıklar bak.
Aynen.
Ya iki kere mermi değiştirdim, ikisinde de öldüm ya.
Birini aldım.
Tamam.
Al.
Da adamın içine sıktım. İçime girdi. on sekiz canı kalmış ya.
Oluyor oluyor, biraz şanssızlık, şanssızlık başladı.
<laughs> Murat abi ölme.
Öbürünü vurdum da öbürü vurdu ya.
Ölmüyorum.
Amma.
Akşam.
Bomba geldi. Anan gel içeri girmiş abi ya.
<clears throat>
Of.
Girer abi, girer.
Dışarıdan ne ara içeri girdin ya?
Arkadan gidelim. Gel gel Selami abi.
Alevli var, alevli. Dikkat edin.
Nerede?
C, C'nin ortasında şu an.
Ya.
Hmm, ben onu bıçaklayacağım.
Ya ananı avradını ya.
Lan. Lan yandım anan.
Of. Ümit Özdağ.
Ozan kaldıracağım sen.
Geleceğim Selam abi, geleceğim. Adam geldi. Geberdi. Arka geldi Selam abi.
Gördüm gördüm de.
Merdiven altı solda.
Çok yaraladı beni.
Geliyor sana.
Abi göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
Ah be.
Vallahi göremiyorum.
<laughs> Parlaklığını biraz aç Selami abi.
Biraz aç aç parlaklığı ya.
Hala ısınamadık oyuna ya. Şurada biri mi var?
Aldım onu.
Dinamit atmış.
Nerede adam? Adamı göremedim ki. Adam nerede? Ya.
Ya amına koyayım. Üç kere öldüm. Üçünde de mermi değiştirirken öldüm ya.
Sen, sen ne oldu?
Hakikaten var ya, şansını sikeyim ya. Ulan olmadı mı olmuyor hakikaten ya. Şimdi tank alacağız da tankla da ne yapabilirim ki ya? Dur. En azından şöyle bir ortamı sakinleştirelim ya. Şuradan ödemeyi bir alalım arkadaşlar.
Ya adamlar
Güzel, Ceyhan'ı aldık. Alevli ölmedi mi hala ya?
O geziyor geziyor. En son ölmemişti. Karşıda adamlar var bak karşıda. Tam sağ evde adamlar var. Dikkat edin.
Gördüm. Sniper var.
Hı-hı.
yetmiş beş vurdum, ölmedi. Çok güzel.
Ölmez. Onlar ölmez reis.
Çok da yaklaşmak istiyorum.
Onlar onlar ölümsüz.
Elimi başladı yine çağırıyorlar.
Adam geldi, adam geldi Selam abi.
Nerede?
Bizim tarafta ya.
Bomba attı, bomba attı içeriye. Dikkat et.
Ya nasıl nasıl ya? elli altı vurmuşum ya.
Uf, son anda.
Otomatik oyla da attı ya.
Öldürdüm. Ha, şöyle. Lan mermim bitti.
Ölmezsen geleceğim Selam abi.
Mermi.
Ben ölmedim de mermim de bitti yani. Şu an
Geldi. Arka geldi. Gelmiş ya.
öldürdüm.
Medik geleceğim mi lan? on dokuz metre yok, gelemez. Gelemez.
Vallahi öleceğim ya.
Adam da sniper almış anasını satayım. Sniper'la ben ne yapacağım burada ya?
Bir tamir yapayım şöyle de gebereceğiz. Sözde medik oynayacaktık.
Oğlum şu videoyu izlesene bak bak canım.
Nerede abi adam?
Şuraya bak ya. Abi adamlar Edirne'de ya.
Bana can ver, bana can ver.
Bunlar nasıl bu kadar rahat?
Ben falan normal. Nereye gidiyorsun? Gel ortaya gel.
Şuraya bak, kendi bölgemize sıkıştırdılar bizi.
Kaç kaç abi kaç.
Ya bu ne susturuculu ya.
Tank da geldi.
Bana can ver, can can.
Attım, geldi mi?
Ne yapayım ya?
Sık. Biz ne sıkıyoruz amına kodumunun yerinde ya?
Ben gidiyorum lan.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Ya adamın pustuğu yere bak. Solda hemen Selami abi, dikkat et.
Ya yok öyle bir silah almış ki pezevenk. Yani imkanı yok, oynayamam.
Adam direkt mermi boşaltıyor ya otomatik öyle.
Lan.
Sanki ne işte burada?
Ya gene aynı piç vurdu ya.
Ya şimdi kötü küfür edeceğim olmayacak. En iyisi susayım ya. Hakikaten bazen bu orospu çocukluğu oluyor yani, böyle üst üste denk geliyor. Anasını bacısını sikeyim ben bu oyunun ya. Herifin tankı sanki Allah'ın oğlu ya. Cana gitmiyor amına koyayım. O kadar ateş et.
Ya.
Gitmez. Onlar, onların canı gitmez.
Oğlum ya.
Anasını sikeyim ben bu adaletin ya.
Gel oğlum. Bu ne lan? Bir yerden çıkıyor ya.
Ya nereden yedim? Diyeceğim şimdi.
Bir yerden sıkıyorlar ama nereden sıkıyorlar bilmiyorum.
Karşıda pencerede bak.
Yukarıdan yukarıdan ha.
Evet evet pencerede. İt.
Tamam.
İtin oğlu. Arkamız geldi.
Adamlar
Ben de öldüm oğlum ya. Yapacak bir şey yok.
vur ya.
Oğlum.
Onu da öldürüyordu bizi anasını satayım.
Burada biri.
Ya oğlum bloklama beni, bloklama.
Var mı burada biri?
Vay Allah'ım ya. Kafadan vurdum adamı, yine olmadı.
Eee, şu geri zekalı da beni ikidir vuruyor.
Tamam işte oğlum senin.
Bok gibi oynuyoruz ya. Vallahi bok gibi oynuyoruz ya. Bu silahla ben o kadar da kötü oynamam ama bugün...
Lan ne getireyim oğlum, bir şey mi var adam akıllı sanki?
Ya Murat abi.
altı yedi milyar.
Lan.
Ya arkamızdan gelmiş köpek.
Ya arkadan gelmiş. İyi asist aldım, iyi, çok iyi.
Lan parayı ne?
Biz sadece Ceyhan'ı savunuyoruz ya.
Bir şey var anasını ya.
Ha. Şeyler yok mu? Ben baksam da bir şey değişmeyecek ya.
İbni arkadan dolaşmasın ya.
Aa, aa, aa! Oo, ölüyordum, ölüyordum. Yemin ederim adamı görmedim ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Arkamız geldi Yasin abi. Parlaklığı açacağım böyle oyununda.
Sana demiyorum zaten. Sana demiyorum sana.
Adamların üniforma da siyah görünmüyor.
Demek ki bir tane daha sıksam geberiyormuş piç. Of. Ulan ağzımız iyice bozuldu ya bu oyun yüzünden.
Evet.
Şu Bursa Selam abi. Biriniz benimle gelin de şu Bursa'yı falan alalım bari ya.
Hı. Bende tank var, geliyorum.
Gel abi gel. Çok dikkat et ama. Yani adamlar hakikaten her yere
Her yere pusuyorlar ya. Bazukacı bir piç var C'de.
üç katta mı bu ibne?
Ya sen beni o silahla öyle vuruyorsan.
Ya onlar
Vurur.
ya oğlum benim nasıl oğlum geçti? Ha.
Duvarın arkasında hemen Yasin abi.
Ya
Ya ta nerede bu?
Gelsenize B'ye.
Gelemiyoruz abi dur. Ben geleceğim şimdi arkadan arkadan.
Hayır.
Burada bir...
Buradan onu nasıl vurayım ya? Arkadan dolanmamız lazım.
Sen gir Selami abi şeye Bursa'ya.
Ben şu an Bursa'dayım zaten de alamıyorum çünkü adamlar var.
A- He, adamlar orada demek ki. Demek ki adamlar orada.
Bak. Hayır bak bak.
Lan tankmış oradaki lan.
Tamam.
Vay amına koyayım be, tankmış ya.
Ne yok?
Var mı bizi kaldıracak biri? Yok. Zaten buradan
İyi.
Abi.
var mı?
Oğlum şey gerçekçi görünmek için.
Gerek yok.
Hayır. Bende var bayağı oğlum. Sende bekle alayım. Tamam gel ben sana
Tank var orada bir yerde ya.
Abi Edirne'de biri var ama.
Ya adam bakıyor Yasin abi, gelme ya. Solda. Yere yatmış Henry gelle. He, amına kodum.
Tamam.
Amına kodumun çocuğu ya artık. En azından alevliyi vurduk ya. Abi inanılır gibi değil ya.
Yeah.
Şu C ile B'yi bir alamadık.
Ya bu oyunu oy- bu oyunu oynamayın. Sik sik silahları ölüyorum. Yemin ederim beni oradan o silahla vurabiliyorsan vur abi, tamam. Sen büyüksün, e-sporcusun.
<laughs> Bak Adana'yı Murat abi.
Lan ne oldu? Ne oldu? Ben nereye vurdum? Kim vurdu? Ne oldu anlamadım.
Kim vurduya gittim mesela abim.
Lan amına.
Ölme. Adamlar ölmüyor ki abi. Ne yapacağım ya?
Abi boş hani ölmeye geçtim. Sik sik silahları ölüyorum yani ya.
Olur.
Lan sanki bir şey mi lan? Zırh alıp bak. Baba bak.
Bak bak amına kodumun çocuğu bak.
Kanka.
Lan ölsene ölsene, adama kırk dört vurdum öl.
Yürü lan.
Ben bulamıyorum işte kanka, vermiyor vermiyor.
Teneke.
Ne yapacağım o zaman? Seviye altı koyun şunu.
Pompalıyı yedik.
Ya ne olacak abi? Ya bir şey olmaz oğlum zaten. Oynamayı keseceğim ya. Boş ver, ne yapacağız oğlum? Ya oynamayı keseceğim zaten bir zaman sonra. Dünya nereye kadar oğlum?
Murat abi.
Ha?
Murat abi oyunda değil ama. Ya mükemmel.
Ananı sikeyim. Ya senin bekleyeceğin yeri sikeyim. Ya sikerim seni de geber ama.
İyi falan sen mi? İyi.
Adam geliyor Selam abi sana.
Gördüm mü? Hepsini öldürüyorum şu an.
Para vermek ben size. Ona
Göremiyorum ki abi ya.
Ya doksan beş vuruyorum.
Yok göremiyorum yani.
doksan beş ya.
Karanlık. Ya karanlığın inanılmaz bir dezavantajı var ya.
Aş. Şeyi arttırdığım halde yine göremiyorum yani. O kadar kötü.
Evet. Maalesef.
Alırız aslında ya.
Yasin abi selamlar.
Aleykümselam canım.
Abi nasılsın?
Kimseye bir şey yaptığımız yok. Oyun oynuyoruz vallahi, ne yapalım.
Selami abi selamlar. Sen nasılsın Selami abi?
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyiyim Allah aşkına.
İyiyim Allah aşkına.
Ya arkadaş şu zırhlı şey taarruzu biri vursun ya adam.
Vurdum vurdum.
Konuşup Fortnite'a veremiyoruz. Kendimizi yerine
Selam abi, Bursa'ya destek olsana.
Lan tamir ediyorum kendimi, olacağım bekle.
Ben yürüyorum, bakıyorum. Adam diyor ki iki bin saatlik adam nasıl mümkün yüklüyor? Ve hiç benden farkı yok. Adam dümdüz yürüyor. Bak adam dümdüz yüklüyor. Duruyor. Benim gibi aynı şey yapıyor.
Arkada adam var.
Burada bir yerde adamlar var.
Öldürdüm onu bir tanesini.
Ya görem yeminle göremiyorum adamı ya.
Seni on dokuz on dokuz oynuyor ya.
Of son anda.
<laughs> Lan. Nereden vurdu o beni?
Nerede o? Yatmış şeref.
Düştü.
Lan ölsene ölsene.
Aynen. Nerede? Al. Ama al. Ne? Neymiş?
Buraya geldiler. B'deler, bilginiz olsun.
Ne?
Şerefsiz seni arkama dolanıyor bak. Bak görüyor musun
New.
Of.
şerefsiz soysuzu.
Ay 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 ay. Ya yer alamıyoruz ya.
Pezevenk ibne.
Bir yer alsak.
Butiyov var.
Ha, aldım onu.
Biz yer alamıyoruz ki ya.
Oğlum eşyaları ben koyamıyorum. Ve ne oluyor lan?
Adam gider. Öldü mü?
İki kişi var burada. Arkada üç oldu. Üç kişi var burada.
Ay amına koyayım ya.
I need my bullet. Ya
Evet valla çok karma karışık bir...
yapacak bir şey yok.
Ya.
C'yi alsak var ya oyun eşitlenecek biliyor musun?
Öyle. Ne vardı ki? Tamam var var.
Lan adam dibin ya siper karabinası ne ya?
Sen Fuat, Fuat kullanmıyor musun?
Bilmem.
Fuat kullanmıyor musun? Fuat, Fuat.
Böyle kaldı.
Görünüş de değil.
Ama ışık ya- yapar ha.
Yok.
Kitap okurken falan bakarım ben.
Fuat daha yeni. Böyle
Ölüyorum. Ya arkadaş.
Ben bomba atayım.
yirmi tane adam geldi orada. Ben böyle bir şey görmedim.
Ya bizimkilerle leblebi sıkıyor herhalde.
Çok iyi.
Valla leblebi atıyor ya.
Az daha.
Lan onu görmedim.
Bak ya.
Yok be. Aynen ben de gördüm.
Kaybet.
Oğlum bu canlı değil lan.
Aynen gördüm.
Lan ölsene.
<laughs> Onlar ölmez.
Ben alırım. Tamam tamam sen git al al. Yok.
Güzel, en azından kaybetsek bile şu Adana'yı aldık ya.
Yok.
Lan acayip geliyorlar. E, nereye doğru? B'ye doğru geliyorlar, bilginiz olsun. Bayağı toplu geliyorlar ama.
Bu namussuz da pompalının avantajıyla vuruyor bizi.
Burada var.
Ben bir tane bomba sallıyorum yukarı. Tam yukarıdalar değil mi?
Ölmez.
Ya bu Murat abi, Murat abi e, şeyde mi?
Ölmüyor.
Sunucuda mı, duyuyor mu beni Murat abi?
Ananı s- altıma sıçtım. Aha karşıda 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 lan.
Ölmüyor, ölmüyor.
Sanırım beni duymuyor. Yok, Murat abi beni duymuyor ya.
B'yi aldılar.
Tamam ben geliyorum ya. Vallahi. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Ya Allah'ım. <laughs> Ya. <laughs>
Bak alayım mı lan?
Allah'ım ya.
Bir şey yok mu sen?
Nerede nerede Allah kahretsin. Karanlığında sikeyim. Yani amına da koyayım ya. Yeter ya. Ananı siktimin çocuğu. Aynı renkte niye şey veriyorsun üniforma ya? Karanlık. Ne yapacağım? Zebani gibi geziyor orospu çocuğu ya. Yeter amına koyayım ya.
Geldim mi?
Ya yeter ya.
Ulan Selam abi ya.
Allah Allah.
Amına kodumunun çocukları zebani gibi geziyor etrafta. Gölge orospu çocukları. Bak göremiyorum bak.
Bak.
Kayboldu. Kayboldu. Adam kayboldu. Yok.
Ne?
Yok amına koyayım.
Ay, ay.
Ölmüyor da ölmüyor da orospu çocukları ölmüyor.
Ben ne oluyor oğlum bir şey
Anasını siktiklerim ölmüyor.
Ölmez.
Nerede o? Ha süngü de soktu. Çok güzel. Görmüyorum ki. Görmüyorum.
Evet.
Amına kodumun çocukları.
Ha, o adamın çoğu şeyini aldım.
Bozguna uğradık arkadaşlar.
Anahtar da bitti.
elli üç on beş oynamışız.
Türkçe'ye girebiliyorsun.
Ya çok küfür ettik, hakkınızı helal edin şimdiden.
Bayağı bir tane kalmış.
Özellikle Selami abi. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Herkese iyi seyirler. <laughs>
<laughs>